Merhabalar. Bugün neredeyim? Bugün Malatya Darende ilçesindeyim. Farklı bir tatla sizleri e, sunacağım. Gördüğünüz gibi önümde bir fanus ve ufak şişeler var. Nedir bu? Ben ilk defa burada gördüm. İlkleri yaşadığım bir bölge çünkü Darende. Şu anda önümde gördüğünüz fanusta kenger sakızı, bölgesel olarak kenger adı verilmiş olan bitkinin sakızı kurutularak bu hale getiriliyor ve daha sonra da burada pazarlanarak sizlere sunuluyor. Bu konuyla ilgili e, arkadaşla görüşeceğiz ve bu konuda sizlere bilgiyi kendisi verecek. Şu anda bize bilgi verecek olan yörede esnaf olarak e, satış yapan arkadaşlarla beraberiz. Asıl bunların topla, toplayıcıları dağda şu anda. Nasıl meydana geliyor, nasıl elde ediyoruz? Bu konuda sizden bir bilgi alalım.
Abim kenger dikeni Haziran sonunda, Temmuz ayları başında kurumaya başlar.
Evet.
Kenger dikenini keserle yan tarafa çıkarttıktan sonra kökü keserle eşirerek meydana çıkar. Kökünü bıçak yardımıyla kesilir. Akan sütü biriktirilerek en son tavada ısıtılıp bu hale getirilerek satışa sunulur.
Evet. Sizin ilave edeceğiniz faydaları konusunda da bilgiyi sizden alalım.
Faydalarını söylemiştim zaten. Faydalarını söyledim zaten. Aynen. Valla işte dediğim gibi mide, bağışıklık sisteminde falan mide ağrılarına, özellikle ağız ve diş sağlığına, böyle kulak, baş ağrısı, migren, yani çok faydalı bir şey.
Kulak kulak zarı için. Emeği zor, kesmesi zor bir ürün.
Aynen.
Ee, sabah erken saatlerde dört buçuk beş gibi başlanır. Serin saatlerde kesilir. Akşam saatleri, akşam serinliğinde kesilir. Gündüz sıcakta kesilmez. Emeği çok zor, zahmetli bir iş. Fiyatı da o yüzden pahalı.
Evet.
Ve bu ürün doğal bir ürün. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yapılıyor ama merkez üstü bura, Darende. Bizim bu bölgede en çok yapılan yer bura.
Evet.
Ee, kesinlikle doğal, hiçbir katkı maddesi yoktur. Ee, ilaç niyetine, alan müşterilerimiz de hep ilaç niyetine alır zaten.
Evet.
Doğal bir ürün.
Yani bunu isteyene gönderme imkanı var mı?
Tabii.
Kargo yoluyla veyahut da diğer yollarla gönderebiliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Kargoyla da otobüsle de gönderimi yapıyoruz.
Evet. Evet ee, sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi kenger sakızı şu anda sizin kullanımınıza hazır. Ama bu hale gelene kadar yine arkadaşların da anlattığı gibi oldukça zahmetli bir e, geçmişi var. Ve saklaması da o kadar kolay değil. Gördüğünüz gibi e, suyun içinde bekletiliyor ki yumuşamasın, değerini kaybetmesin.
Özellikle böyle <clears throat> diş sağlığı, ağız sağlığı, böyle yüz felci geçirenlere falan da iyi geliyor böyle. Çalıştırıyor yani. Yani her derde deva. Harika bir şey.
Sütünün daha değerli olduğu söyleniyor o konuda.
Evet, aynen öyle. Mideye falan çok iyi geliyor.